Herkese selamlar arkadaşlar. Minecraft Survival'ın dördüncü bölümüyle hepinizde karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Eşyalardan gördüğünüz gibi şeker kamış farm yapacağız. Bu bölüm çok kısa sürecek. Yani sadece farm yapıp bı- videoyu bırakacağım. Ben yarım saattir arkadaşlar bu eşyaları almak için ve arkadaşlar şurayı gördüğünüz gibi düzleştirdim. Buraya farmlarımızı buraya yapacağız. Ben burayı düzleştirdim böyle. Burayı düzleştirdim. Sonra dedim ki eşyaları toplayayım bari, bir şeker kamış farmı videosu çekeyim dedim. Şimdi şu anda çekiyorum. İşte burayı düzleştirdim. Eşyaları topladım ve şu an videodayım. Bugün yanımda Hasan yok. Hasan'ların Hasan'ın işi var. İşi varmış. Pardon, konuşmayı unuttum. İşte işi varmış. Bugün Hasan gelemeyecek maalesef. Neyse diyorum. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ve hemen geçelim. Şimdi nereye yap yapacağız? Bir dakika. Tamam. Nereye yapacağız acaba? Hmm, bir dakika. Tamam, geldim. Geldim geldim. Şimdi buradan ben iki blok şey yapacağım ve hemen buraya yapacağım. Burayı iki blok kazacağım baba. beş blokluk yapacağım. Ben siz kaç blokluk yapacak, yapacaksanız yapabilirsiniz. Hemen bu camlar sonra olacak zaten. Ama dur, burası da şey olacak. O yüzden burayı da kıralım. Bir dakika, sen bana bir şunları kürekle şey ver. Burayı da kıralım. Şimdi buraya sularımız gelecek. Buraya çamur bloklarımız. Siz de böyle yapıp, yani benden yapıp olmadı. Yanlış oldu, evet. Bunu bir üste çıkarmamız lazım. Şöyle. Ben yanlış şey yapmışım. Bak gece oluyor, biz sabah yapalım. Şimdi yaratıklar gelir bize şey yapar.
Hadi. Hayır. Bir yere ışınlandı. Nereye ışınlandı acaba? Yanlışlıkla dokundum. Bekleyin, onu da alırım birazdan. Nereye ışınlandı? Ha tamam, burada tamam. Kalsın orada. Şimdi. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buna çamur bloklarımızı ver. Şöyle mesela koyuyoruz. Şimdi taşı ver bir. Şöyle mesela burayı kapatacağız. Dur hatta burayı hiç kırmaya gerek yok. Böyle mesela pistonları koyacağız. Tamam, burası böyle oldu. Tamamdır. Şimdi bu kırmızı tarafı piston, piston şeyin gözlemcinin arkaya gelecek şekilde koyuyoruz. Yani yüzü ara, ara bakacak. Hemen şimdi bu pistonların olduğu yere taş koyuyoruz. Ve buraya redstone tozunu koyuyoruz. Tamam, şu an sistem çalışır durumda. Şimdi ne yapacağız? Burayı bir blok kıracağız. Çünkü buraya huni huni'yi koyacağız. Şimdi hemen sandığı buraya koyduk. Şimdi şunu buna bağla. Bunu, bunu buna bağla. Ve bunu da buna bağla. Tamam. Şöyle hemen buraya da gelip bu hunileri bağlayacağız. Bunu buna, bunu da buna. Tamamdır. Sonra buraları kapatabiliriz. Tamamdır. Şimdi ben kırık taşla kapatacağım şey yan taraflarını gözükmemesi için sistemimizin. Şöyle. Fazla şeye gerek yok. Şöyle kapatalım yeter. Şuraları şöyle kapat. Tamam yeter. Şimdi sistem böyle oldu. Şuraya hemen bunları koyalım. İyi, bu yanları kapatalım mı? Kapattık. Yok ya, kapatmaya gerek yok. Şimdi burayı da kapatabiliriz. Değil mi? Bakayım, aynen tamam. Şöyle olacak şekilde.
Yetmeyecek cam. Tamam, ben cam alıp cam cam. Öyle. Camın cam ben bir tık yanlış koymuşum. Buralar kapanacak. Tamam. Ben hemen şu camları da şey yapıp geleyim. Bakın burada zaten pişiyordu camlarımız. Şuradan da ben bir meşale var. Şu end şeyini alalım. Ender Dragon yumurtasını. Tamam. Hadi gidelim. Tamamdır. Böyle oldu sistemimiz. İskelet sesi geldi bir yerden. Evet. Sistemimiz böyle oldu. Bu çalışıyor bu arada. Şimdi nasıl göstereyim? Bir yerde iskelet var. Evet. Yani sen burada çık bir. Tamam, artık doğamazsınız. Sen burada yaşamaya devam. Ya dur ya, sen niye yaşıyorsun? Senin... Tamam. Görüşürüz. Bu kovaları da geri suyla hemen dolduralım. Tamamdır. Arkadaşlar sistemimiz böyle oldu. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Aa, bir dakika. Şurada batık gemi var. Bir dakika bir dakika. Ona hemen bakalım sizinle. Sonra videoyu bitirelim. Hop. Ne var bunun içinde? Oo, demir. Çok iyi bu arada. Başka sandık var bu arada. Da. Bu ne? O gömülü hazine diyor. Tamam dur. Biz bir gömülü hazineyi bulalım mı? Uzaksa hiç şey yapmayalım. Aa, yok lan. Buradan gideceğiz. Bizim direkt şeyin içinde. Oha.
Bir dakika. Tam şu an burada olması lazım. Evet. Bismillah. Oo. Çok iyi. Bunların hepsini al alırım. Bunlar lazım olur. Demir kılıç da alalım. Bir sıkıntı yok. Tamam, hemen geri burayı kapatalım. Tamam. Hazineyi de bulduğumuza göre. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Videoya like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.